Merhabalar, haftanın özetiyle yeniden birlikteyiz. I A B Türkiye iki bin on beş AdEx T R Dijital Reklam Yatırımları raporunu açıkladı. Rapora göre Türkiye'de iki bin on beş yılı dijital reklam yatırımları geçen yıla göre yüzde on dokuz oranında artış gösterdi. I A B Türkiye'nin paylaştığı rakamlara göre iki bin on beşte dijital reklam pazarının büyüklüğü yüzde on sekiz nokta sekiz artışla bir nokta altı yüz yetmiş üç milyar Türk lirasına ulaştı. Bir önceki yıla oranla en büyük artış kaydeden kategorilerse sırasıyla yüzde altmış bir ile mobil gösterim reklamları, yüzde otuz üç nokta altı ile video reklamları ve yüzde otuz nokta altı ile oyun içi reklamlar oldu. Google Play Filmler adlı online film izleme servisi şirket tarafından Türkiye'de de kullanıma açıldı. En yeni yerli yabancı filmler ve klasiklerden oluşan zengin Google Play arşivi kiralama veya satın alma seçeneğiyle çevrim içi veya cihaza indirme yoluyla izlenebiliyor. Multi platform olarak kullanılabilen servis düşük ve yüksek çözünürlük seçenekleriyle sunuluyor. Yüzden fazla ülkede kullanılan Google Play filmlerde yer alan filmler dört buçuk Türk lirasından başlayan fiyatlarla izlenebiliyor. Spotify'ın bir süredir gündemde olan bol sıfırlı yatırım turu sonunda gerçekleşti. The Wall Street Journal gazetesinin haberine göre bir milyar dolar büyüklüğündeki yatırım hisseye dönüştürülebilir borç şeklinde yapıldı. T P G, Dragoneer Investment Group ve Goldman Sachs'ın bazı müşterilerinin katıldığı belirtilen yatırımın Spotify için katı koşullar içerebildiği önemli notlardan biri. sekiz nokta beş milyar dolar değerlemeye sahip girişimin daha düşük bir hisse fiyatına razı olmak yerine yatırımcılarına halka arzın önümüzdeki yıl gerçekleşmesi durumunda bazı ayrıcalıklar önerdiği belirtiliyor. Müzikseverlerin yanında müzisyenlerin de severek kullandığı SoundCloud platformu Spotify, Apple Music ve Deezer gibi popüler müzik dinleme uygulamalarına rakip oluyor. SoundCloud Go adı verilen yeni müzik dinleme servisi aylık dokuz nokta doksan dokuz dolardan hizmet vermeye başladı. Şimdilik sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde erişime açık olan SoundCloud Go yüz yirmi beş milyon parçaya erişim sunuyor ve ücretsiz üyelik modelinde elbette reklam yayını yapıyor. SoundCloud kurucu ortağı ve C E O'su Alexander Ljung, yüz yirmi beş milyon parçanın en az otuz milyonunun daha önce platforma yüklenmiş bağımsız ve deneysel müzik parçalarından oluştuğunu hatırlatıp platformun farklılaştığı noktayı bir kez daha vurguluyor. Uluslararası danışmanlık firması Merrill Lynch tarafından yayınlanan Transforming World Atlas adlı araştırmaya göre Japonya üç yüz on bin beş yüz sekiz adet faal robot ile dünyada en çok robot işçi kullanan ülke. Bu rakam şu anda dünyadaki robotların yarısını oluşturuyor. En çok robot işçi çalıştıran ülkeler sıralamasında Japonya'yı yüz altmış sekiz bin altı yüz yirmi üç robotla Amerika Birleşik Devletleri ve yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen sekiz robotla Almanya izliyor. Ancak kişi başına düşen robot işçi sayısı bazında Almanya Amerika'yı geride bırakarak ikinci sıraya yükseliyor.
Güney Kore, Çin, Kanada, Birleşik Krallık ve Brezilya listeye giren diğer ülkeler. Instagram son güncellemeyle kullanıcıların artık altmış saniyeye kadar uzunluktaki videolarını platforma yüklemelerine izin vermeye başladı. Instagram'a video özelliği ilk geldiği zaman uygulama on beş saniyelik videoların kaydedilmesine izin veriyordu. Kısa süre önce bir dakikalık videoların kayıt etme özelliğini reklam verenlere açan Instagram bu yolla denemeler yapmıştı. Şirketten gelen resmi açıklamada son altı ayda Instagram kullanıcılarının video izleme oranlarının yüzde kırk oranında arttığı da belirtildi. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu F B I, San Bernardino terör davası çerçevesinde Apple firmasından kırmasını istediği iPhone'u Apple'ın yardımı olmadan açmayı başardığını duyurdu. Bir aydan uzun süredir devam eden mücadelede Apple'ın yardımı olmadan ilerleyemeyeceği iddia edilen F B I yirmi bir Mart'ta İsrail'den Cellebrite adlı güvenlik girişimiyle birlikte çalışmaya başlamıştı. iPhone beş C'ye yüklü iOS'i sonunda kırmaya başardığını duyuran F B I'nin bu hamlesi tartışmayı yeni bir boyuta taşıdı. Sürecin Apple'ın yardımı olmadan sonuçlanması başta F B I'nin itibarına zarar verirken güvenlik ve gizlilik konusunda büronun yaklaşımından şüphe edenleri de haklı çıkarmış oldu. Birçok iPhone kullanıcısı için ciddi bir kaygı unsuru haline gelen bu soruya Amerikan hükümetinin nasıl yanıt vereceği ise merak konusu. Haftanın özetinden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.